Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan çekilişine hoş geldiniz. Bu hafta neden yorumlar düşük, onu merak ediyorum. İzlenim azalmış, beğeniler de azalmış. Arkadaşlar, şu arkadaşınıza, kardeşinize bir yardımcı olsanız, izlenim artırsak, siz izleyemiyorsanız bile paylaşsanız. Abone çoğaldı, üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üçte tıkandık kaldık. beş yüz ne zaman olacağız, bin ne zaman olacağız? Lütfen yani. Bir yardımcı olun. bine tamamlayalım. Biz saatimiz dört bin saati bulsun, üç bin yaklaştı. Yani beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız sevinirim. Bu hafta Ayla Yürüyen, Kenan Bayak, Nafi Eksen, Turgut Demirbağ, Metin Yiğit, Nursel Durmaz, Murat Gerekçi, Batuhan Demirtürk sekiz kişi yorum yapmış katılın diye. Ee, şimdi bunları poşetledik. Çekeceğim bir tane ama çok düşük. Yani ben isterim şurada on beş yirmi tane katılım olsun. Ee, böyle giderse herhalde bu konsepte, bu konseptten de vazgeçeceğiz. Bilmiyorum yani. Sizlerin yardımına ihtiyacım var. Dilerseniz şimdi başlayalım. Arkadaşlar durdum, kattım, karıştırdım ve şimdi biraz daha karıştırıyorum. Bir tane gözümü çekeceğim. İyice karıştı. Bir araya toplayayım. Gözümü yumuyorum. Bir tane çekiyorum. Bol şanslar kim çıktıysa inşallah büyük çıkar. Bu, bu sefer altın gol kazıyacağız. Çünkü bayide elliye katla süper altın ve altın gol. Bir de elmas yedi. Elmas yedi sevmiyorum. Altın gol aldım. Başka da hiçbir şey kalmamış büyük olarak. Demek ki kartlara zam gelecek. O yüzden arkadaşlar Metin Yiğit kardeşimize altın gol kazıyacağız. Bol şans diyorum. Geçelim. Evet, bu haftaki şansımız Metin Yiğit kardeşimize ve altın gol kazıyacağız. Kart parası düştükten sonra yüzde beş yüz arasında para çıkarsa Metin kardeşimize, beş yüzden fazla çıkarsa orada deftere yazdım. Oradaki oranlara göre paylaşacağız. İnşallah yüksek çıkar. Hemen başlayalım yavaş yavaş. Yediğimiz golden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. yedi yedik. altı attık. altı yedik. dört attık. sekiz yedik. dört attık. Hep sekiz ile gidiyor. Derdini yandım. sekiz yedik. üç attık. altı üç yedi iki yedi, dört, son beş, iki maalesef. Evet. altı, yedi, dört, altı, dört, sekiz, iki, sekiz, üç, sekiz, üç, altı, iki, yedi, dört, yedi, iki, beş. Çıkmadı Metin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki çekilişe katılmak için katıldım yazın, isim soyisim yazın. Çekilişe katılan arkadaşlar hangi kartı kazanacağız ben de bilmiyorum. İnan Biden'e varsa o. Ee, beğeni, yorum paylaşım yaparsanız sevinirim. Mümkünse paylaşalım. İzlenmeye ve aboneye ihtiyaç var. Teşekkürler.